Merhaba sevgili arkadaşlar. Balık burcunda sıra. Bakalım Haziran'da balıkları neler bekliyor. İlk kartınız sağlık kartı sevgili balık. Evet. Sağlık kartınız sevgili balıklar. Gayet güzel. Bir sıkıntı görünmüyor. Zindesiniz, sağlıklısınız. Yine de dikkatli olun sevgili balık. İş ve para kartınıza bakalım. Evet. <clears throat> Ee, elektronik cihazlarınız bozulabilir. Ee, Haziran'da ev, araba satışı, alışı gibi konulara girmeyin. Temmuz'u bekleyin sevgili balık. Ee, ikinci yarıdan sonra, Haziran'ın ikinci yarısından sonra işle ilgili mücadeleniz başlayacak ve başarı görünüyor. Ee, <clears throat> biraz e, ödemelerde ertelemeler gündeminiz olabilir. Ama onun dışında başka bir sorun yok sevgili balık. Aşk kartınıza bakalım. Evet. Evet. Kılıç Prensi. Ee, ikili ilişkilerde zorlanmalar olabilir. Ee, e, ayrılmış olduğunuz ilişkiniz tekrar gündeminiz olabilir. Ama ex'ten next olmaz. Bunu unutmayın. Ee, biten bitmiştir. Yeni enerjilere açık olun sevgili balık. Eskiyi kapatın derim ben. Evet. Melek kartınız. Bakalım neler söyleyecek.
Evet. Kıtlık enerjisini hayatına sokma. Hangi bilinç durumundaysak o enerjiyi hayatımıza çekeriz diyor. Melek kartınız sizlere Balık Burcu. Temmuz ayında tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın sevgili balık.